Bilerek yaptı bunu. Bilerek beni seçti. Herkesin bana karşı tavırlı olduğunu biliyordu. Şimdi ortalık karışacak. Torpilli olduğumu düşünecek herkes benim.
Mutluluğu değiştiremiyorsun.
Menajerimi Ara dizisi yeni bölümde neler olacak? Serkan'ın genç menajerlik sonucunu açıklaması herkesi çok şaşırtırken Ego Ajans'ta dengelerin değişmesine de sebep olacak. Kıraç ve Mayda Beren'i bulmak için bir araya gelirken Serkan ve Feris de temsil ettikleri oyuncu ve yönetmenle ilgili çıkan krizi çözmek için karşı karşıya gelecekler bu bölümde. Çınar'ın oyuncusu film projesi için tanıttığı genç ve hevesli bir oyuncu adayını gösterecek. Genç oyuncu adayının beklenenlerden daha farklı biri çıkması ise işleri arkadaşlar çok karıştıracak bu bölümde. Menajerimi Ara tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Dicle Barış'ın peşinden dövüşlerin yapıldığı depoya gitmişti. Bu sırada Kıraç Dicle'nin onun arabasını alıp gittiğini fark etmişti. Bütün ekip Dicle ile Barış'a ulaşmaya çalışmıştı arkadaşlar önceki bölümde. Ne yazık ki bu durum Ece'nin de gözünden kaçmamıştı arkadaşlar. Barış başını açtığı bunca beladan nasıl kurtulacak derseniz de önümüzdeki bölümde bunu göreceğiz. Bu sırada Kıraç'ın oyuncusu Derya Baykal'la Feris'in oyuncusu Müjgan Ferhan Şensoy da bir filmde anne kız rolünü oynamaları için teklif gelmişti arkadaşlar onlara da, hatırlayacağınız üzere son bölümde.